Over the edge, feel like I'm floating through the air. The pain I felt is paid for, all is said and done. Oh, I am restricted, fixed upon the web. I need to kick the habit that my mind is breathing in. Break out, I've got to see.
Merhaba arkadaşlar. Bugün saç ekiminin birinci ayındayız. Merhaba arkadaşlar. Bugün saç ekiminin ikinci ayındayız. Merhaba arkadaşlar. Bugün saç ekiminin 6. ayındayız. Evet arkadaşlar, hepinizin bildiği gibi bundan 6 ay önce saç ekimi gerçekleştirdik. Evet, bugün tam 6. ay oldu. 6. ayımızın saç görüntüsü bu şekilde. Görüntüden gayet memnunuz. Sizler de bakın. Yakından takip eden arkadaşlarım vardı. Evet, saç görüntüsü böyle. Siz de bakın. Bu süreçte gayet normal. 6 ay boyunca herhangi bir ekim bölgesine makineyle tıraşlama yapılmadı. Sadece ayrı olan ve cansız uzayan tek tük saçların makasla kısaltması, düzeltmesi yapıldı. Gördüğünüz gibi şöyle bakın, böyle, böyle. Görüntüden gayet memnunum. Sizler nasıl görüyorsunuz? 6 aylık görüntümüz bu şekilde. 6 ay boyunca normal yaşantımıza devam ettik. Saç ektirmeyi düşünen, ekim yaptırmayı düşünen arkadaşlar 6 ay sonunda görüntümüz bu şekilde. Bu süreye gelene kadar, 6 aya gelene kadar evet saçlarım nasıl olacak, nasıl uzayacak, cansız mı olacak, istediğim şekli alabilecek mi vesaire. Hatta az önce saçlarımı orta derecede fönledim. Saçlarınızı çok fazla yakmayın, yakın tutmayın saç kurutma makinesini. Uzaktan ve orta derecede saçlarınıza şekil verebilirsiniz. Gördüğünüz gibi tepe bölgesi böyle, yan bölgesi böyle. 6 aylık görüntümden gayet memnunum. Etrafımdan, çevremden, arkadaşlarımdan geri dönüşler de gayet pozitif, olumlu. Ekimimizin 6. ayında görüntümüz böyle. Bir sene sonundaki saç görüntümüzü merak ediyoruz. Bu oranda devam ederse gayet güzel bir görüntüye sahip olacağız.
Evet, sizlere görüntümü göstermek istedim. Böyle takip eden, merak eden, soru soran arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Saçlarımın gayet güzel uzadığı, saç ekiminin gayet güzel olduğu geri dönüşleri beni çok mutlu ediyor. Görüntümüz böyle. Diğer videolarda 1. ay, 2. ay, 3. ay görüntümüz var. Bu zamana gelene kadar biraz sıkıntı, stres, acabaları yaşadık. Ama geri dönüşlerini gayet mutlu, pozitif şekilde alıyoruz. Bu süreçte yanımda olan, beni destekleyen pozitif yorumlarıyla beni motive eden arkadaşlarıma, çevreme, yakınlarıma teşekkür ediyorum. Saç ekimiyle ilgili, görüntüyle ilgili sorusu olan arkadaşlar varsa soru sorabilirler. Elimden geldiğince cevaplayabilirim. Ya da sizi saç ekimiyle ilgili uzman arkadaşlara yönlendirebilirim. 7. ay, 8. ay, 9. ay görüntümüzü, fotoğrafları paylaşabilirim. Bir sene sonraki görüntüyü gerçekten ben de çok merak ediyorum. Nazar değmesin. Hepinize yanımda olduğunuz sürede güzel yorumlarınızla, pozitif düşüncelerinizle, geri dönüşlerinizle destek oldunuz. Teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle.
Halimize bak, tüm anıları yak, unut kenara at, huzur bize uzak, kavuşmamız yasak.